Ne oldun sen Rafet?
Milyar.
Evet, ne işe yarıyorsun sen?
Burada ne var?
Ne işe yarıyorsun? Bilgisayarda neler yapıyoruz biz?
Rangamı açıyoruz.
Evet.
Pepe'yi açıyoruz.
Pepe'yi izliyorsun bilgisayardan. Başka?
Süpermen'i.
Süpermen'i izliyorsun. Başka?
Canavar.
Canavar. Başka neler yaparız bilgisayarda çocuklar?
Oyun oynarız.
Oyun oynarız. Başka?
Ben İş yaparım.
Ne yaparız?
İş yaparım.
İş yaparız. Evet, şimdi Rafet'i çeksene Rafet'i. Rafet'i bakın çok güzel bir bilgisayar olmuş. Dön Rafet.
Onu babam yaptı.
Bakın. Kuyruğu da var. Evet, Rafet'i herkes alkışlasın.
Alan koydum.
Duyamadım ben. Duyamadım alkışları. Otur yerine Rafet.